Dönemimizde milletimizi sadece konut sahibi yapmakla kalmadık. Bina ve konut niteliklerini de fevkalade yükselttik. Günümüzde artık binalar çok daha geniş, ferah, işlevsel ortak alanlara sahip. Konutların içindeki standartlar da 20 yıl, 30 yıl öncesine göre oldukça ileri seviyededir. Doğalgazdan internete kadar pek çok imkanla donanan evlerimiz eskisine göre içinde yaşayanlara çok daha fazla hizmet sunmakta, hayatı çok daha kolaylaştırmaktadır. Biz sadece dört duvar yapmıyoruz. Sadece betondan, tuğladan ibaret binalar yapmıyoruz. Biz insanımıza huzurla yaşayacağı bir yuva kazandırıyoruz.
Biz balkonda karanlıktayız, balkonda oturuyorduk.
Evet. Evet.
Bir gümleme sesi geldi. Beraber oturuyorduk. Bir gümleme sesi geldi. Gümleme sesiyle içeri girdik, arıyoruz. Hepimizin elinde telefonlar, fenerlerle arıyoruz.
Evet.
Girdik içeriye, kimse bir yerde bir şey yok. Bir girdik yatak odasında. Zaten yatak odası koliler dolu.
Evet.
Toplanıyoruz, gideceğiz. Başka çaremiz yok.
Evet.
Şu kadarcık bir yere düşmüş, gardıroba kafasını vurmuş, kanlar akıyor. Ondan sonra o vaziyette gördük biz onu.
Elektrik mi yok binada, bu nasıl şey dedi. Zorla çıkarttılar. Elimde fenerle çıkarttım.
Yani ambulanslar da el feneriyle mi girdi?
Müdahaleyi bile aynen öyle. El fenerleriyle müdahale ettirebildik.
Evet, evet.
Hastayı bile göremediler yani.
Kaç gündür bu evde elektrik, su ve şey yok?
15 gün.
15 gündür. Yani bundan sebep abimiz beyin kanaması mı geçirdi abi?
15 gün. Evet, evet.
Aynen öyle. Karanlıktan dolayı takıldı.
Bana diyor ki sen buradan çık, git Tozkoparan'daki 60 hanelere, en çürük binalara 1,5 milyara otur. Cumhurbaşkanı da her yerlerde görüyoruz, her yere yardım, her yere yardım. Biz Müslüman ülke değil miyiz ya? Biz bu ülkenin insanı değil miyiz? Niye bizim sesimiz duyulmuyor?